Ha, dört maçta Trabzonspor hiç hazır bir görüntü vermedi. Yani e, sezona en erken transfer yapan takım, en hazır takım olması gereken Trabzonspor bu ilk dört maçta da hiç hazır bir görüntü vermedi. Trabzonspor bence bu süreyi boş geçirmiş. İyi çalışmamış diye düşünüyorum. Bu kadar kötü olmasının başka sebebi olamaz. Bu transferleri isteyen hoca bu hoca. E, bu hoca bu transferleri istediyse bu transferler niye bu kadar kötü? E, bu, bunu sorgulaması lazım <clears throat> insanların. Ama şunu da e, göz ardı etmesin Abdullah Avcı. Rapid Wien'in yaş ortalaması yirmi üç, takım maliyeti otuz milyon euro. Trabzonspor'un takım maliyeti e, doksan yedi milyondu. Son gelen Rus stoper hariç yaklaşık yüz milyon demek ki hala da bu takım transfer yapmak istiyor ve yaş ortalaması yirmi yedinin üstünde. Alınan oyuncuların bir tanesi Trezeguet dışında kendi ülkelerinin milli takımında oynamıyor. Aps-, e, Wien takımının sekiz oyuncusu da milli takım oyuncusu. Şimdi burada bir hata var. Hem ekonomik kayıp yaşıyoruz hem de aldığımız oyuncular milli değil. yüz milyon üzerinde para harcadık. Bir tane milli oyuncu yok. Diğer tarafta da otuz milyona kurulmuş takımın maliyeti otuz milyon, toplam değeri otuz milyon, sekiz tane oyuncusu milli. Burada bir e, hata var. Ya Trabzonspor'u yönetenler dünyadan bir haberler, maalesef öyle, öyle görünüyor yani.
Önemli bir iddia ama bu.
Ama <clears throat> ortada ben realiteyi sunuyorum size. yüz milyon artı transferler, hala daha transfer yapılacak. Artı otuz milyonluk Rapid takımı. Trabzonspor şampiyon olduğu kadroyu, şampiyon olduğu kadronun üzerine on üç tane transfer daha yapmıştı. O on üç tane oyuncunun hepsi çöp oldu. Trabzonspor'un milyonları da havaya uçtu. Ben şunu düşünüyorum. Böyle bir kaotik takım yapıp taraftarı e, transferlerle gözünü süsleyip Trabzonspor yönetimine aday olacakların önünü tıkama tekniği bu herhalde. Öyle görüyorum. Ne kadar çok borç, o kadar az rakip.
Yani Aralık'ta kongrede aday olmasın kimse.
Yani öyle yani herhalde onun için bu kadar. Yoksa göz göre göre bu kadar ihanet edilebilir mi bir takıma? Yani bu takıma resmen ihanet ediliyor bu transferler.
Ya Bardi diye bir oyuncumuz var. Abdullah Avcı'nın eseri. Yani şimdi Abdullah Avcı'nın eseri Bardi Trabzonspor'dan yıllık maliyeti ne kadar? Göz göre göre Trabzonspor'un borçlandırılarak, borçlandırılarak Trabzonspor e, ekonomik anlamda darboğaza sürüklenmek isteniyor.
Şimdi Nwakaeme geri alındı, Okay Yokuşlu geri alındı.
Ya Serkan, tamam Nwakaeme'den ne bekliyordunuz da Nwakaeme'yi geri aldık. Şimdi tamam aldık. Taraftar istedi aldık. E, Nwakaeme'nin geçen yıl oynadığı takımında ikinci yarı maçı yok. Sakat adam. Adamın sakat sakat bile bile bir takım alınır mı yani? Ben bunu hala anlamış değilim. Bu adamın hazır olması ilk yarı sonunu bulur. Ozan Tufan hazır değil. Kendi İngiltere ikinci liginde dönem dönem oynayan, dönem dönem oynamayan bir oyuncu. E diğer taraftan Lundstram diye bir oyuncu almışsın. Brasic diye bir oyuncu almışsın. E Eren Elmalı'yı niye saklıyorsun? Şimdi bugün şey kadrosuna baktım. Avrupa maçı kadrosuna. Üç tane kaleci, üç tane stoper, üç tane sol bek ama Visca'nın alternatifi oyuncu yok. Nasıl dengesiz bir kadro yapıs- yapılanmasıdır bu ya?
Şampiyon olduktan sonra hep şunu eleştirdi. Yani çok oyuncu transferi yapıldı, kadro bozuldu ve Trabzonspor futbol tabiriyle kadro mühendisliği yapamadı dedi. Bu sene de aynı.
Aynı, aynı şeyi yap- yaşıyoruz. Yani geçmişten hiç ders almamışız. Ya ben şimdi soruyorum. Trezeguet var elinde. E, Orsic var. E, bir tane daha ne yapıyoruz? Oyuncu kattık oraya.
Evet, Ukraynalı bir oyuncu.
Ukraynalı bir oyuncu.
Ön tarafta sıkıntı var Trabzonspor'da.
E, var, var.
Hala yok.
Umut Bozok kadroda değil. Ki Abdullah Avcı'nın aldırdığı bir oyuncudur o da. Enis Destan geçen sene seni kaç maç kurtardı? Yani o yedek. E, U on dokuzdan e, o çocuğun adı neydi? Santrafor. Onu yok.
Riyad Poyraz mı diyor?
Poyraz Efe, Poyraz Efe. Onu kadroya almışsın ama oynatmıyorsun. Bardi takımda duruyor. U on dokuzun kanat oyuncusunu e, kiralık gönderiyorsun. Ya bu, bu kadar kötü yönetilemez bir kulüp.
Şimdi yarın
Yani bunları Abdullah Avcı istiyor olabilir. Ona da bir şey diyemem. Ama bu kulüp, bu kulübü yönetenler buna nasıl evet derler yani? <clears throat>
bu sizin gördüklerinizi Trabzonspor yöneticileri görmüyor.
Görmüyor demek ki. Görmüyor demek ki. Yani ya bir insan bile bile bu kadar hata yapar mı üst üste ya? Trabzonspor'un milyon milyon eurolarını çöpe atıyorlar, çöpe.
Yazık, yazık.
Ne bekliyorsunuz bu sene? Yani yarın takım, yarın Rapid Wien maçı var Trabzon.
Hiçbir şey, hiçbir şey olmaz. Yine yenileceğiz. Yine yenileceğiz. Konfederasyon Ligi'nde devam ederiz diyor ya Abdullah Avcı. Aklı sıra aklımızdan ayar, alay ediyor yani. Konfederasyon Ligi ile elensek bile devam ederiz diyor. Yani görüyorsun üç tane sekiz numarayla oynadık. Ya, ha, ya, yanlış değil mi?
Doğru.
O üç tane sekizle oynadık.
Doğru. Mendy,
Mendy, Ozan, e, şey. E yani e nasıl galip geleceksin? Nasıl galip gelmeyi planlamış Abdullah Avcı? Ya Abdullah Avcı kaç sezondur şu takımın başında? Ya bu takımın korner atıcısı bulamadık mı yani? dört sezondur bu takımda orta yapan adam bulamadık mı ya? Bu takım orta yapamıyor. Hiçbir oyuncusu orta yapamıyor. Bir tane orta yapan adam bulduk. Meunier. Onu da kaybettik. <clears throat>
yine Edin Visca, Trezeguet, yani daha önceki yıllardan olan oyuncular liste gibi.
E, Trezeguet'in bir tane orada ortasını gördünüz mü arkadaşlar ya? Yok. E nasıl o zaman orta yapamıyorsa bu takım, ikiye birlerle vesaire bu takım rakip takımın müdafasını geçmek zorunda. Öyle bir hazırlığı da yok. Yan pas, top bizde kalsın mantığıyla. <clears throat> Ya Sivasspor'un maliyeti ne arkadaşlar?
O söz.
Sivasspor'un maliyeti ne?
Ha, transferi yapamadı, altı yedi tane oyuncu ihtiyacı var.
Var diyor. altı yedi tane ihtiyacı olan takıma pozisyonun yok. Pozisyonu yok. Abdullah Avcı neyin hikayesini anlatıyor ya? Lavanten'den masallar ya. Bizi herhalde futbol cahili zannediyor. Ama Abdullah Avcı ben bunları söylüyorum diye de bırakıp gitsin demiyorum.
Tam onu.
Hayır, hayır. Bu, bu takımın planlamasını o yaptı. Onun elinde bu takım sonuna kadar gitmeli. Kendisi teslim olmalı. Kusura bakmayın ben hata yaptım. Moduna gelmeli. Ben sizden tazminat mazminat da istemiyorum demeli. Ama geçen seferki gibi istemiyorum yan cebime koy hesabı tazminatını alıp gitti. Onu herkes biliyor. Ha bunu derken şunu da atlamayalım. Bir kulübün teknik direktörü İstanbul'da basın açıklaması esnasında kulübün başkanına Erto diye hitap ediyor.
Burada olay bitmiştir. Yani bir kulübün teknik sorumlusu bir kulübün başkanına Erto diye hitap ediyor. Ya bu bitmiştir ya. Bu olayın nerelere geldiğinin açık açık göstergesi.
Bir tane soru sor.
Yani şimdi o danışmanların neler yaptığını ben anlatayım mı bu ekranlardan? Trabzonspor'a yakışmaz. Trabzonspor'a yakışmaz. Onun için ben susayım. Trabzonspor'a yakışmadığı için.
Yönetim dört milyarlık bir Kartal tesisiyle ilgili bir anlaşma yaptı. Ekonomik anlamda önemli işlere de imza atıyor Trabzon.
Hayır, yönetimin hiçbir katkısı yok. Tamamıyla Berat Albayrak'ın katkısıyla gelişmiş bir olay. Buradan benim anladığımı ben size sunuyorum. Berat Albayrak, Ertuğrul Doğan ve yönetiminin de artık bu işin altından kalkamayacağını görmüş ve anlamış olması lazım. Yani bu kadar hata göz göre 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 yapılmaz. Benim anladığımı ben size söylüyorum. Berat Albayrak bu borçla bu kulübe kimse talip olmayacağını anladığı için Trabzonspor'un borcunu dönüşebilir hale getirmek için bu hamleleri yaptı. Ertuğrul'a da artık otur diyecek. Sana verdiğimiz şansı sen yerine getiremedin diye düşünüyorum. <clears throat> Ben öyle düşünüyorum.
Aralıkta e, aday çıkar mı size göre?
E, muhtemelen işte bu borç yapılanma.
Her şeye rağmen.
Tabii tabii muhtemelen Ertuğrul'a artık otur dedi, di, diyeceklerdir diye düşünüyorum. Sana çünkü çok şans verdik ama sen şansını kötü kullandın. Şampiyon olan takım on üç tane transfer yaptın. Hepsi çöp. Bu seneki takımın üzerine on tane transferden gidiyoruz. Daha da yapılacak. Hepsi çöp. Yani demek ki ortada bir yanlış var yani. Demek sen Erto ile beraber, yani Avcı ile beraber bu işi götüremiyorsun kardeşim. Götüremiyorsun demek ki yani. Ben Berat Bey'in takımın teknik direktörünün takımın başkanına Erto dediğini e, zannetmiyorum ki bu üslubu hoş bulsun. Bence Berat Bey de artık bunlarla bu işin gitmeyeceğini anladığı için Berat ve Serhat kardeşler, onlar Trabzonspor'un borcunu azaltması, takımın dönülebilir hale gelmesi için bu hamleyi Trabzonspor'a yaptılar. Bunu Abdullah Av- şey e, e, Ertuğrul Doğan kendine şey yapmasın. Papara Park'ın e, sponsorluğunun da arkasında kimin olduğunu çok iyi biliyorum. Onun da e, Ertuğrul Doğan'la hiç alakası yok. Hatta isim vereyim, yani hiç sakıncası yok. Bayram Saral. Federasyon seçimlerinden hatırlarsınız. Bayram Saral Papara Parkı, pa, tabii Bayram Saral Papara Parkı getirdi Ertuğrul Doğan'a.
Trabzonspor'a.
Yani Ertuğrul Doğan öyle kendi gürlüyor ya, sponsor buluyorum falan. Hayır, hiçbir şey yaptığı yok yani. Sponsoru başkaları buluyor. Ertuğrul Doğan sadece konuşuyor, havada su dövüyor.